Mustafa Bey, bugün Yalova'da Balkan Kültür Evi'ne Ahmet Doğan ismi verildi. Bu sebeple Yalova'da bulunuyorsunuz. Aynı zamanda karşıdan Bulgaristan Parlamento seçimleri geliyor. Neler söylemek isterdiniz?
Covid krizinden sonra ilk defa önceki yılı Türkiye'de 5 yerde Bulgaristan vatandaşların yoğun yaşadığı bölgelerde iftarlar gerçekleştirdik. Böyle bir niyetimiz vardı bu yılda Ramazan ayında gene de iftarlar yapalım. Ama bu yıl öyle oldu ki yani bu yıl seçimlerimiz de var. Son 2 yılın içinde 5. kez seçimlere gideriz. Böyle uz geldi. Bu niyetle Türkiye'ye geldik. Akşam İstanbul'da iftar yemeğimiz vardı. Bu akşam da Bursa'da iftar yemeğimiz olacak. Ama böyle yol üzeri Edirne'de Trakya STK'larıyla bir koordinasyon, seçimlerle çalışmalar için koordinasyon görüşmesi yaptık. Ve bugün yani 10 yıldır Balkan evimiz, kültür merkezimiz, Doktor Ahmet Doğan ismini taşıyan kültür merkezimizin açılışı oldu. Buraya da katılabildik. Ama siz söylediğiniz gibi önümüzde 2 Nisan'da çok önemli seçimler var bizim için. Son 2 yılda 5. kez seçimlere gideriz. Bu seçimler bizim için çok önemli. Neden? Bizim amacımız bu seçimlerden sonra hükümet ortağı olmak. 4 seçimlerden sonra Bulgaristan'da hükümet kurulamadı. Maalesef diğer partiler bizden uzak durmaya uğraştılar. Ama bu seçimlerde iyi bir sonuç çıkardıktan sonra bunlar mecbur kalacaklar bizimle bir masaya otursunlar diye ve böylece biz de hükümet ortağı olalım. Çünkü biz hükümet ortağı olduğumuz zaman bizim Müslümanların, Türklerin yaşadığı bölgelerde Bulgaristan'da yatırım olacak. Bizim bölgelerimizi daha iyi bir yaşam alanına geliştirelim diye ve aynı zamanda da hedefimiz Avrupa standartlarına göre yaşam alanını ulaştırmak. Yani bizim yaşadığımız bölgeleri. Bugüne bakacak olursak bizim gençlerimiz ekonomik kriz dolayı Avrupa'ya göç ediyor. Yani 89 yılına geri dönerseydik o zaman zorunlu göç vardı.
Türkiye 360 binden fazla vatandaşımız göç etti. Ama bugün maalesef bu göçün devamını görüyoruz. Gençlerimiz ekmek peşinde Avrupa'ya göç ediyor. O açıdan bizim amacımız hükümet ortağı olalım. Bizim yaşadığımız bölgeleri, köyleri, belediyeleri daha iyi bir yaşam yeri yapalım. Avrupalıyız dediğimiz zaman Avrupa standartları da bizim bölgelerimizde yaşam standartları olsunlar.
Mustafa Bey, geçen seçimlerde ne kadar milletvekili aldınız parti olarak? Bu seçimlerdeki hedefiniz nedir?
2 Nisan'da Bulgaristan'da 49. Parlamento seçilecek.
Evet.
Önceki dönemde 36 tane milletvekilimiz vardı. Bu seçimlerde de numaramız 13.
13.
Yani 36 artı 13, 49. Parlamentoda deriz 49 milletvekili olalım. Seçimlerde 40 milletvekilini aşmak, çünkü şimdiye kadar 40 milletvekilini aşamadık. En fazla 38 milletvekilimiz vardı. Bu seçimlerde böyle bir durum var. Yani 40'tan fazla olabiliriz. 40'tan fazla olursaydık da hükümet ortağı, büyük ihtimal hükümet ortağı olacağız.
Mustafa Bey, Bulgaristan'da kaç seçim bölgesi var ve Türklerin temsil edilmediği bölgeler var mı?
Bulgaristan'da 31 tane seçim bölgesi var. DPS'nin, Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin yani milletvekili seçilmediği bölge yok. Tüm 31 bölgeden milletvekilleri DPS'den seçildi bugüne kadar. Şimdi böyle bölgeler de var. Yani hiç Müslümanların, Türklerin yaşamadığı bölgelerden milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız da var. Evet.
Başkanım, bugüne kadar partiniz Türklerle ilgili, Türklerin Bulgaristan'daki hukukları ile ilgili ne gibi çalışmalar yaptı?
Çok çalışmalar yaptık ve hala daha nasıl diyeyim, eşit haklarımız için daha çok çalışmaya var, çalışacak şeylerimiz de var. Şimdi birincisi, komünizme düştükten sonra isimlerimizi geri almak için yani biz o kadar kolay yaptık ki tek bir dilekçeyle bugün herkes isimlerini geri alabilir. Şu an Türkiye'de yaşayan bizim vatandaşlarımız hepsi de isimlerini geri almadılar. Onlara da buradan söyleyeyim, sizin aracılığınızla söyleyeyim. İsimlerimizi geri almak çok kolaydır şu an. Belediyeye gidersin, tek bir dilekçe verirsin, ondan sonra isimlerini geri alabilirsin. Bunu yapabildik. Onun dışında son bir çalışmamız vardı bu 48. son parlamentoda. Bulgaristan'da devlet tarafından kitaplar basılır ve dağıtılırdı çocuklara.
Şimdi Türkçe Bulgaristan'da tercihli okunur. Yani ana baba çocuğu için seçecek Türkçe okumayı ve çocuklar böylece Türkçe okuyabilir. Bizim 2008 yılında sunduğumuz Türkçe okuma kitaplarını Eğitim Bakanlığı'nı 2018 yılına kadar onaylamadılar. 2018 yılında biz parti kararıyla dedik bu teklif ettiğimiz kitapları yedek kitap gibi biz basacağız. Kanunda böyle bir imkan bulduk. Yedek kitap gibi dedik basacağız, çocuklarımıza dağıttık. O zaman da Eğitim Bakanı demişti yani bazı partiler kitap dağıtır. Biz buna savcıya başvuracağız, araştırma yapacağız. Hemen Eğitim Bakanı'nı ben kendim aradım. Yok demiş, araştırma yapmayın. Buyurun gelin, bizim partimiz bastı, parti merkezimiz filan adreste, buyurun gelin biz yazdık. Ama bizim bir sorumuz var size. 10 yıl geçti. Neden bizim kitaplarımızı onaylamadınız? Ya onaylayın ya reddedin. Böylece 2018 yılının Aralık ayında Türkçe okuma kitapları onaylanıldı. Mayıs ayında da Hükümet Kurumu, Bakanlar Kurumu'nun kararıyla basılacak, devlet tarafından basılacak kitaplar belirlenir. Eğitim Bakanı'nın teklifinde Türkçe okuma kitapları yoktu. Onları aradık, ya dedik, onlar dediler, burada teknik bir hata olmuş, yani birisi teklif etsin, yani karardan çıkacak Türkçe okuma kitapları. Ne oldu? Karar çıktı, Türkçe okuma kitapları yoktu. Böyle 2018 yılından şimdiye kadar kitapları, Türkçe okuma kitaplarını kanun açısından devlet basması gerekiyordu ama biz basından çıkarırdık kitapları, çocuklarımıza dağıtırdık. Şimdi önceki parlamentoda kanunda özel yazdık. Ana dili okuma kitaplarını devlet basacak. Şimdi bir defa bekleriz bakalım ne olacak. Ama devlet tarafından gene de basılması biz partimizin imkanlarına göre basacağız. Bunları da böyle zorunlu atlatabiliriz kendi haklarımızı.
Başkanım, biraz önce konuşmanızda şöyle bir şey kaydettiniz. 2 senede 5 defa seçimler yaptık. Bunun da sebebi Bulgaristan'daki siyasi partilerin nefret politikası yaptıklarını. Bunun açılımını yapar mısınız?
Evet.
Nefret politikası deyince ne yapıyorlardı?
Şimdi nefret siyaseti yeni bir şey değil 21. yüzyılda. Yani asırlar geri baktığımızda en kolay bir alet, yani kendine siyasi kimlik aradıkları zaman Yani siyasi hedefleri olmayan siyasetçiler nefret politikasında kendine böyle bir kimlik yaratmaya uğraşırlar. Bu nefret politikası da en kolay kimlere karşı olur? Azınlıklara karşı. Biz Bulgaristan'da azınlık olduğumuzdan Bulgaristan'da nefret politikası en kolay bize karşı olur. Yani o açıdan yeni gelen siyasete gelen, siyasette meraklı olanlar siyasi hedefleri olmayınca nefret politikasını bize karşı üretirler. 33 yıl böyledir ama bu 33 yılın içinde biz iki dönem iktidardaydık. 2001 ve 2009 yılları arası. Bulgaristan'ın bu son 33 yılın içinde en iyi ekonomi şartlar, en iyi ekonomi rakamlar bizim iktidarda olduğumuz dönemde.
Mustafa Bey, Türkiye'de Bulgaristan Türkiye olmakla çifte vatandaşlar ne kadardır? Genel olarak Türkiye'de ne kadar oy kullanacak Balkan Türk'ü var? Bunları tespit edebildiniz mi?
Şimdi bizim bildiğimiz kadar Türkiye'de oturan Bulgaristan vatandaşları 250 ve 300 bin arası seçmen var.
Seçmenimiz var. Çift Evet.
Seçmenler. 250 bin ve 300 bin arası. 2021 yılında Cumhurbaşkanı seçimlerinde ben kendim Cumhurbaşkanı adayıydım. İlk defa bir Türk Cumhurbaşkanı adayı oldu Bulgaristan'da.
Evet.
O zaman iyi bir katılım vardı. Yaklaşık 100 bin Bulgaristan vatandaşı o seçimlere katıldı ve %90'ı oylar da bize geldi. Ben buradan da tekrar teşekkür etmek isterim.